Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kitabımızın 78. hadis-i şerifine geldik. Tabi'in muhaddislerinden Ubeyd bin Cüreyç, ashab-ı kiramdan Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'ya şöyle dedi. Ennehu kâle libni Ömer radıyallahu anhuma Ra'aytuke telbesu ni'ale sebtiyye kâle inni ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yelbesu ni'ale allati leyse fiha şa'run ve yetevadda'u fiha fe ana uhibbu en elbeseha. Ben senin hep tabaklanmış deriden yapılan papuç giydiğini görüyorum. Bunun sebebi nedir? Dedi İbn-i Cüreyç. İbn Ömer de ona şu cevabı verdi. Ben dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tabaklanmış deriden yapılan papuç giydiğini ve o papuçlar ayağındayken abdest aldığını gördüm. Ben de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığını yapmak için tabaklanmış köseden yapılan papuç giymeyi tercih ediyorum demiştir. Bu hadise aynı zamanda Buhari, Müslim rivayet ediyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde kıl bulunmayan deriden yani tabaklanmış köselerden yapılan papuçları giyerdi. Bunu bize anlatan sahabi İbn Ömer Hazretleridir. İbn Ömer Efendimiz Aleyhisselam'ın kayınbiraderiydi. Bu sebeple onu her fırsatta görme imkanına sahipti. Abdullah İbn Ömer radıyallahu anhuma Efendimiz Aleyhisselam'ın her yaptığını yapmaya özen göstermesiyle bilindiği için onun Efendimiz'e ilgili sözleri bizim için çok önem taşımaktadır. Hadisin ravisi olan Ubeyd bin Cüreyç İbni Ömer'e şunu soruyor. Tabaklanmış deriden yapılan pahalı pabucu diğer sahabiler giydiğini görmedim. Sadece varlıklı insanların giyebildiği bu pabucu neden giyiyorsun? İbn Ömer de ona şu anlamda cevap veriyor. Ben tabaklanarak tüyleri döküldüğü için daha gösterişli, bu sebeple daha pahalı olan bu tür pabuçları lükse düşkünlüğümden dolayı giymiyorum. Resulullah Aleyhisselam'ın onu giydiğini gördüğümden sırf ona ittiba etmek için giyiyorum. Efendimiz Aleyhisselam abdest aldıktan sonra tabaklanmış deriden yapılan pabucu mübarek ayakları henüz kurumamışken giymesi bize şunu gösteriyor. Derisi ve kayışları tabaklanarak üzerindeki tüyleri dökülen pabuç temizdir ve ayağa giyilebilir. Tüylü deriden yapılmış olan pamuklar ise kiri daha çok topladığı için tabaklanmış deri kadar temiz değildir. 79. hadis-i şerife geldik.
Ebu Hureyre rivayet ediyor hadisimizi. Şöyle kâle kâne li na'li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem gibâlâni. Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın papuçlarının tasmasında iki kayış vardı demiştir. Hadisimizin ravileri içinden dördüncü ravi İbn Ebi Zi'b diye meşhur olan Muhammed bin Abdurrahman el-Kureşi el-Amiri, Tebe-i Tabi'in nesline mensup Medineli bir muhaddis ve fakihtir. Rivayetleri Kütüb-i Sitte'de yer almış. Halifelerin yaptıkları zulüm ve haksızlıkları hiç çekinmeden yüzlerine karşı söylemesiyle bilinir. Son derece muttaki bir mümin olan İbn Ebi Zi'b gün aşırı oruç tutar, geceleri ibadetle geçirirdi. Yaz kış aynı elbiseyi giyer, ekmekle zeytinyağı yiyerek hayatını sürdürürdü. Onu yakından tanıyanların belirttiğine göre yarın kıyamet kopacak deseler daha fazlasını yapamayacak kadar kendisini ibadete vermişti. Sünnete son derece bağlı olmasıyla bilinen İbn Ebi Zi'b bir defasında bir akrabası öldürülen kimsenin katilden ya diyet alacağını veya kısas yapacağına dair hadisi rivayet etmişti. O sırada yanında bulunan ve daha sonra bu hadisi kendisinden rivayet edecek olan Ebu Hanife bin Simak ona sen de aynı görüşte misin diye sordu. Böyle bir soruyu son derece yadırgayan bu büyük muhaddis bağırarak onun göğsüne vurmaya, yumruklamaya başladı. Canını iyice yaktıktan sonra ona şunları söyledi. Ben sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini rivayet ediyorum. Sen bana aynı görüşte olup olmadığımı soruyorsun. Evet, aynı görüşteyim. Aynı görüşte olmak hem benim üzerime hem de bu hadisi duyan herkesin üzerine farzdır. Allahu Teala insanların arasından Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak seçti. Onun vasıtasıyla, onun eliyle insanlara doğru yolu gösterdi. İnsanlar ister istemez ona ittiba etmek zorundadır. Bir Müslümanın yapacağı başka bir şey yoktur diye cevap vermiştir İbn Ebi Zib rahimullah. Bununla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.